Şimdi <laughs> önce şu lastiği göstereyim ben.
Buyurun.
Çünkü çünkü öyle diyorlar ki ya last, lastikte herhalde bir şeyler var da elinden takip ediyor filan, yutturuyor bize diyorlar.
Altından kopya çekiyorsunuz.
<laughs> Onu söyleyeyim, dümdüz bir lastiktir.
Yok yok, biz görüyoruz burada, öyle şey olur mu?
Evet. Evet, şimdi kağıdımızı taktık. Ne çizmemi istersiniz?
Siz ne arzu ederseniz.
Geçen bir manzara çizmiştim. Bir peyzaj çizmiştim.
Evet, evet.
Şimdi e, ne gibi bir şey çizeyim? Yani fazla vakit almayan bir şey yapayım ki, değil mi?
Ee, bir, e, bir obje versek, e, onu çizseniz.
Ha, bakayım, bakayım bir de nasıl bir şey?
Ee, ama bunun da şeyi kırılmış. Kuyruğu kırık ama o fil var şurada bir tane. Kuyruğu kırılmış.
Olsun. Olsun, ben onu yapıştırırım çizerken. Ha, file bak. Evet.
Çok şeker ya.
Şurada dursun.
Tamam, dursun.
İcap ederse gene bir çok tatlı bir şey.
Ama siz kendi istediğiniz bir şey varsa onu çizin.
Yok, yok, yok. Bu, bu daha iyi oldu. Çünkü ben bunu şimdi burada ilk defa elledim. Elimle baktım.
Evet, gerçekten öyle.
Hı. Yani bu bence daha iyi oldu. Belki bir kere de tam mesela yaptığım şeyleri tekrar tekrar yapıyorum ama şimdi artık tecrübeme dayanarak bakayım, yapmaya çalışayım.
Evet.
Evet, şimdi şuradan başlayalım. Güzel fon müziği de var, can sıkılmaz.
Evet.
Hı.
Faruk yüksel biraz.
Evet. Şimdi ben resim yaparken e, sohbet de yapıyorum ama
Yapalım.
çok çok devamlı, devamlı çizdiğim bir şeyi yapıyorsam e, oluyor.
Yaparken, evet.
Ama şimdi burada yeni bir şey yapmaya çalışıyorum ya. Onun için biraz kusura bakmayın.
Yok, biz sizi zorlamış olduk şimdi yapmadığınız bir şey yapmayı isteyerek.
<laughs> Rica ederim, rica ederim. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Şimdi şuradan bir ayak indirelim. İnşallah yaparız.
Süper güzel gidiyor.
Rezil olmadan vezir oluruz. <laughs> Evet.
Evet. Şurada da bir ayak gösterelim.
Evet.
Şu kuyruğu biraz kısaydı. Şöyle uzatalım azıcık.
Uzatalım, evet. Kırılmış kuyruğu. Vallahi size bravo. Tebrik, çok tebrik ediyorum.
Yani orada ellediğim şey sanki buydu.
Aynen oydu. Bravo.
<laughs> Sağ olun.
Gördük mü ben?
Sağ olun.
Vallahi bravo. Bravo. Çok tebrik ediyorum. Bir e, imza atar mısınız lütfen altına?
Rica ederim.
Ben e, sizin koleksiyonunuzu <laughs> yapıyorum. <laughs> Resimlerinizin. E, gerçekten süper güzel. E, Eşref Bey, yolunuz da her daim açık olsun. Bize bugün e, verdiğiniz mesaj yeter.
Sağ olun.
E, söylediğiniz şey yeter.